Arkeotarih, arkeoloji haberlerine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Çanakkale'de çıkan lahitlerden sonra Muğla'da da bir adet lahit bulundu. Muğla Milas'ın Hacı Abdi Mahallesi'ndeki Fabrika Sokak'ta bir inşaatın temel kazısı esnasında tarihi lahite rastlandı. İnşaat temeli kazısı sırasında ortaya çıkan lahit için inşaatı yürüten ekipler hemen Milas Arkeoloji Müzesi'ne haber verdi. Müze ekipleri lahitin bulunduğu alana gelerek kazı çalışmalarına başladı. Kurtarma çalışmaları sırasında mezarın içerisinde bir bölümü zarar gören lahitte seramik kap parçaları ve insan kemikleri ele geçirildi. Yapılan kazı çalışmalarında mezarın Helenistik döneme ait olduğu belirlendi. Öte yandan müze ekipleri lahitin çıkarıldığı yerde yeni buluntu ihtimali olması nedeniyle ilerleyen günlerde inşaatın temelinde kapsamlı kazı çalışmalarına başlayacağını bildirdi. Bu tarz videoları daha sık görmek için videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi günler.